Akademik Diyaloglar kanalımıza hoş geldiniz. Performans değerlendirme veya mülakat esnasında en sık karşılaştığımız 5 temel sorun ya da önyargısal tutum. Birincisi merkezi eğilim hatası. Eğer çalışanlarımızı veya akranlarımızı ya da yöneticimizi değerlendirmemiz istendiğinde, örneğin 1 ila 5 arasında bir skala üzerinde iyi, orta, kötü, yüksek performans, orta düzey performans ve düşük performans açısından puanlama yaparken genellikle orta seviyelerde, yani 3 düzeyinde puan verme eğilimindeysek, ne yüksek ne de düşük not verme kaygısıyla ılımlı ve orta yollu bir tercih yapıyorsak merkezi eğilim hatasına düşüyor olabiliriz. 2. Sıkılık veya esneklik hatası. Merkezi eğilimin tam tersi, ya herkese çok yüksek ya da herkese çok düşük puan verme hatası. Akademik yaşantımızda bazı hocalarımızın notunun çok kıt olduğunu söylemişliğimiz vardır. Bazı yöneticilerin de böyle takdirini almak, gözüne girmek, onlardan bir aferin kapmak hayli zor olabilir. İşte burada sıkılık problemiyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz. Herkese sevimli görünmek gibi kaygılarla çok yüksek değerlendirme puanları vermek de esneklik sorununa işaret ediyor olabilir. Üçüncüsü hale etkisi. Bir çalışanın, bir mülakat adayının baskın bir özelliğinin diğer tüm özelliklerinin önüne geçmesi ve o özellikle alakası olmayan alanlara aşırı genelleme yapma yanılgısı. Örneğin uzun boylu ve güzel yüzlü bir adayın aynı zamanda dürüst ve çalışkan olacağını varsaymak gibi veya satış ve iletişim konusunda çok yüksek performans sergileyen bir çalışanımızın aynı zamanda çok iyi raporlama yapacağını varsaymak. Dördüncüsü yakın zaman etkisi. Bir çalışanın ya da yöneticinin son dönemde, örneğin son çeyrekte, son ay, son hafta veya dün yaptığı olumlu veya olumsuz bir katkının, bir başarının ya da bir başarısızlığın daha uzun zaman periyodundaki performansını unutturması ve değerlendirmeyi o yakın zaman deneyiminin etkisi altında yapmak. Son bir yılda harika işler yapan çalışanımızın son bir haftadır böyle biraz bozuk moralli, düşük enerjili ve isteksiz olmasının geri kalan 51 haftalık performansını unutturması gibi. Ve beşincisi elbette ki kişisel önyargılarımız. Cinsiyet, cinsel yönelim, dini inanç, etnik köken, engel durumu, yaş ve sicil kaydı gibi durumlar özelinde aslında görev performansı ile hiç alakası olmayan değişkenlere yaslanarak çalışanlarımızı veya yöneticimizi, akranlarımızı değerlendirmeden öte onları yargılama konusunda düştüğümüz hatalar. Peki acaba siz bunları yaşıyor ya da birilerine yaşatıyor olabilir misiniz?